Doktor geliyormuş. Kızıl fenalaşmış. İyi. Biz göze batmadık. Kendi yangınlarında kavrulsunlar. Kızım. Hadi gel, gel. Gel. Yüzüne bir su çarpalım senin. Hadi. Kendine gel biraz. Hadi yavrum. Hadi kalk. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. Yüzünü yıkayalım da sonra sakin sakin bir konuşalım yavrum. Yapma ama böyle. Hadi gel. Gel güzel. Gel güzel. Gel, gel. Dur. Gel güzel. Gel güzel. Tamam, tamam. Yapma böyle ama dur. Dur. Dur yavrum gel. Hadi ama yavrum toparlan biraz. Bak ant olsun. İkisi de cezasını çekecek. Ama senin toparlanman lazım. Toparlamazsan işimiz iş. Bak Civan göreceğini gördü. Hadi o el değil bizden. Höt derim sustururum. Ya ötekilere karşı, anana karşı, Agah babana karşı, kocana.
Kocam. Kocam. Benim kocam, kocam. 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 Benim uyuyan güzel kocam. Benim dünya başımıza yıkılırken mışıl mışıl uyuyan kocam.
Kızım.
Şşş. Şşş. Kocam uyuyor. Kıyametimiz koparken benim kocam melekler gibi, bebekler gibi mışıl mışıl uyuyor. Kocamı uyandırırım şimdi. Usul usul uyandırır, müjdeyi ona veririm şimdi. Uyan kocam derim. <laughs> Uyan da gör derim. Uyan. Bize nasıl kıydılar gör. Uyan dedim, uyan. Uyan aptal, uyan. El ele tutuşup kalbimizi yerinden söktüler, uyan. O dilinden düşüremediğin Cemre'yi gör artık, uyan. Cemre'yi gör. Cemre'yi.
Cemre Karaçay'ı gör, uyan. Dedim uyan. Dedim uyan. Dedim uyan. Uyan gör. Uyan. Uyan dedim, uyan. Uyan.
Bari bu kısmı evliliğin raconuna uysun. Değil mi?
Hemen.
Kusura bakma, evlilik kurumu şakaya gelmez. Evet, bu ilk geceyi atlattığımıza göre yarın sabah planlamaya başlayabiliriz. Bak ben diyorum ki...
Oluyor mu böyle? Böyle makaraya alınca geçiyor mu o tokadın acısı? Ya da tokat acıttı mı? Ben sana söyleyeyim. Acıtmadı. Eğlendirdi. Babasına meydan okuyan mangal yürekli Cenk Karaçay. Sen benimle çocukluğunu temize çekmek için değil, anneni durdurmak için değil, Nedim için değil, baban için evlendin. Babanın büyük büyük laflarının altında kalmamak için. Babana meydan okumak için evlendin.
Ne oldu? Kalbim mi kırıldı?
Sen benim kalbimi kıramazsın.
O zaman neden evlendiğimizi sorgulamaktan vazgeç. Sonuca odaklan. Bu evlilik sana istediğini verecek. Seni Nedim'e kavuşturacak. Gerisi...
Gerisi hikaye.
Aynen öyle. İyi geceler. Cemre Karaçay.
Cemre Karaçay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.